Tahtalar oynamasın Huriyem, tahtalar oynamasın Huriyem.
Sevgili takipçilerimiz, her yerden kültür fışkırıyor diyelim. Özümüz sözümüz burada. Erzurumlar da bar tutuyorlar.
Çok güzel fotoğraflarını çektim. Güzel fotoğraflarını çektim. Evet. Çekerken.
Sinop Sıcak Haber'deyiz.
Evet. Çok güzel. Şu an canlı yayın.
Siz nerelisiniz?
Adana. Ama Ankara. Sinop. Sinop. Ne güzel. Burada mısınız? İstanbul'da mısınız? Meslek? Meslek?
Haber muhabiri.
Haber muhabiri. Hangi kanal?
Sinop Sıcak Haber. Zaman Gazetesi.
Ben de Kanal 7 TV'de. Ankara'da.
İstanbul'dayız. İstanbul Etna Fuarı'ndayız sevgili takipçilerimiz. Türkiye kültürü değil, dünya kültürü burada. Buraya gelen gençler, çocuklar bundan sonra geçmişlerine daha çok sahip çıkacaklar. Daha çok bilecekler. Gördüler çünkü. İnsanlar gördüğü şeye inanırlar. Burada bizzat yaşayarak gördüler. Gördükleri için de gelecekte geçmişlerine daha çok sahip çıkacaklar. Buradan da bu çıkıyor ve kilimhaneye geldik. Otlardan kilim boyuyorlar. Gerçekten burada görüyorsunuz tamamen doğal, organik. El dokuması kilimlerin renklerini oluşturduğu kazanlarda kaynatıyorlar. Papatya da var. Vay. Ceviz kabuğu. Bu ne?
O Ali Nazil abla. Kırmızı boya.
Kırmızı boya ha. Papatyadan hangi renk çıkıyor?
Papatya sarı.
Sarı. Vay. %100 doğal. Bu ne?
Onun ismi mazı.
Aa.
Ağacının bir ürünü o.
Aa. Bizim orada da var ama ne olduğunu bilmiyoruz ki.
Her yerde var abla.
Evet, bu da ısırgan mı? Isırgana benziyor. Yeşil mi?
Bu da Ali Nazil dediğimizin yaprağı, yeşil yaprağı.
El dokuması kilimler. Ay ay ay. Tamamen yünden. Siz nereden geldiniz? Manisa. Demirci'den. Vay. Ya bir kilim bir kilim deyip geçmeyeceksiniz sevgili takipçilerimiz. Görüyorsunuz. Burada tamamen aşamaları var. Hepsi doğal, %100 doğal, organik. Nasıl boyandığından ve bu yünler nasıl iplik haline geliyor görüyorsunuz şu anda canlı yayında. El emeğinin karşılığı yok zaten. Maddi olarak ne kadar ücret ödenirse ödensin el işinin karşılığı yok. Bunu her zaman dile getiriyorum.
Maalesef ürünlerimizi satamıyoruz. Pahalı geliyor.
Evet, bir de pahalı geliyor. Gereksiz bütün markalara çok çok para verirler çuval çuval. Ama burada %100 doğal, insanı kanser yapmayan ürünlere gelince para vermezler.
Kolay gelsin. Bir düğümü 10 dakikada öğretiyoruz. Ama şurada binlerce düğüm olan bir şeyimiz pahalı geliyor maalesef.
Tamamen el dokuması, doğal renkler. Görüyorsunuz burada sevgili takipçilerimiz aşamalarını. Bakın. Yün aşama aşama burada taranıyor önce.
Hadi gel kızım, baktıysan.
Görüyorsunuz. En güzeli de bu. Bundan bizim de var. Taranmış, işlenmiş. Tamamen yünden. Aşama aşama burada hepsi var. Az önce sevgili takipçilerimize ipek halı dokunmasını gösterdik. Şimdi de yün halı.
Böyle yaptığımız zaman iplerimizi kırıyoruz.
Şöyle bizim kopmaz.
Aynen. Gördün mü onu? Bir daha göstereyim mi?
Bizim sağlam olduğu için kopmaz.
Bak şimdi. Şu. Gördün mü? İki tane ip alıyorum.
Yıllar yıllar önce ben de dokumuştum.
Şu
Sinop. İstanbul'da ama dokumuştum.
Yöresel.
Şuradan geçiriyorum.
İstanbul'da.
Şöyle geçiriyorum.
Evet, parmağım çok kanamıştı.
Kanatıyor şu şeylere yara yapıyor.
Öğren daha nasır oluyor.
Evet, sağ olun.
Aa, burada biraz karanlık çıkıyor. Şu tarafa mı geçelim?
Ben oraya geçeyim.
Her çadırda sevgili takipçilerimiz gerçekten muhteşem kültür fışkırıyor. Bugün son gün. Gelemeyenler için mutlaka gelmeleri gereken bir yer. Çocuklarınızı mutlaka getirmeniz gereken bir yer burası. Şuradan da bir görüntü. Kapısı da var. Ve yine pilav dağıtıyorlar.